Merhabalar herkese. Ee, bu akşam saat yirmide T R T bir'de sizlerle olacağız. Etiketimiz Bozkır Masalı. Keyifli izlemeler.
Bu akşam masalsı yolculuğumuzun yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bölüm etiketimiz Bozkır Masalı. Saat yirmide T R T bir ekranlarında. Siz de bekliyoruz.
Gönül Dağı bu akşam saat sekizde sizlerle. Bu akşamki etiketimiz Bozkır Masalı. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu akşam saat yirmide Bozkır Masalı etiketiyle T R T bir ekranlarındayız. Görüşürüz.
Gönül Dağı Bozkır Masalı hashtag ile bu akşam
saat sekizde T R T bir'de kaçırmayın. Bekliyoruz.
Bu akşam Bozkır Masalı etiketiyle saat yirmide T R T'de sizlerleyiz. Bekliyoruz.
Herkese merhaba. Gönül Dağı bu akşam saat sekizde T R T bir ekranlarında olacak. Etiketimiz Bozkır Masalı. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Gönül Dağı bu akşam saat tam yirmi sıfır sıfırda T R T bir'de sizlerle olacak. Etiketimiz Bozkır Masalı. Akşam sizi bekliyoruz.
Düşünüyorum da bu topraklarda bizi biz yapan şeyler. Bu otlar, bu ağaçlar, bu rüzgar. Yani bizim mutluluklarımız, mutsuzluklarımız, aşklarımız, umutlarımız hepsi bizim masalımız. Bu akşam T R T bir'de Gönül Dağı'nda buluşalım. Etiketimiz Bozkır Masalı.
Ekip burada. Biz de buradayız. Bayağı uzakta. Hop! Tepede bir yer.